Retorik nedir? iki bin beş yüz yıllık tarihi olan bir konudan bahsediyoruz. Kadim bir konu. E bu kadar uzun bir tarihi olan konunun çok fazla tanımı da var. Ama seninle en popüler üç tane tanımı paylaşayım. İlk tanım kimden gelsin? Sokrates'in öğrencisi Platon'dan gelsin. Platon retoriğin karşısında olan biri. Nasıl tanımlıyor? Kandırma sanatı olarak görüyor retoriği. Yani insanlar diyor retoriği kullanarak diğer insanları kandırırlar. Kandırmanın sanatı. Platon için retorik bu. Allah'tan <laughs> sonra hocamız geliyor. Bizim hocamız Platon'un öğrencisi. O kim? Aristoteles. Aristoteles diyor ki retorik ikna etme sanatıdır diyor. İnanılır ve ikna edici olma sanatıdır diyor. İyi niyetli de olabilirsin, kötü niyetli de olabilirsin. Sorun retorikte değil diyor. Bu bilgilerin kimin eline geçtiğiyle ilgili bir konu diyor. Ve üç numarada Quintilian var. Quintilian Romalı konuşma hocası. Retorik güzel konuşma sanatıdır diye bir tanım yapıyor. Hatta orijinali de şu: Ars benedicendi. Güzel konuşma sanatıdır. Üç tane büyük düşünürün retorik tanımı bu şekilde. Bir kişi daha var ama Cicero, Türkiye'de Kikero diyenler de var. Biz Almanya'da Cicero diye öğrendik. Cicero diyor ki bir konuşmacının üç tane ödevi vardır diyor. Öğretmeli, buna docere deniyor. İkinci olarak delectare, yani günümüz Türkçesiyle nasıl söyleyeyim? Keyifli anlatmak diyelim. Üçüncüsü de movere, yani kitleyi harekete geçirmek. Yani size birisi bir şey anlatmak için bir konuşma yapma iddiasıyla karşınıza çıkıyorsa insanların öncelikle işine yarayacak bilgi vermesi gerekiyor. İşinize yarayacak hocam vereceği bilgi konuşmacının. İkincisinde ne yapacak? Tamam iyi, işe yarayan bilgi, tamam bunlar güzel ama çok da darlamamalı diyor, daraltmamalı. Yani keyifli anlatmalı, dümdüz anlatıp geçmemeli, mıy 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 olmamalı diyor. Üçüncü olarak da konuşmacı diyor, dinleyen insanları harekete geçirmeli. Ne yapmalılar konuşmadan sonra? Bir yönlendirme olabilir, bir ödev olabilir, onları düşüncelere daldırabilirsin. Ama bir hareket olmalı diyor. Konuşmacı o hareketi de sunması gerekiyor diyor. Türkiye'de retoriği bilen insan sayısı çok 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 az hakikaten. O çok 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 azın büyük bir kısmı da bizim retorik okulumuzun öğrencileri. Avrupa bize göre bir, birkaç tık daha iyi diyelim. Mesela bizde okullarda hiçbir şekilde retorik öğretilmez, bilmez insanlar. Öğretecek insanlar da yok çünkü. Neden bu kadar önemli bir konu bizde bu kadar bilinmiyor? Avrupa'da da o kadar fazla kullanılmıyor, öğretilmiyor.
Özellikle İkinci Dünya Savaşı döneminde yasaklanmış bir konu retorik. Adolf Hitler ve onun propaganda bakanı Goebbels kendi ideolojilerini diyelim, düşüncelerini, fikirlerini retorik üzerinden çok büyük bir kitleye kabul ettirmişler. Sonrasında zaten biliyorsun. Bu yüzden ne oluyor? Retorik biraz mesafeli bir konu oluyor. Uzak durulması gereken bir konu olarak kabul görüyor. Hani o Platon'un tanımı vardı ya, biraz öyle düşünülmeye başlıyor. Ama mesela İngiltere'ye bak. Avrupa'dan İngiltere'yi bu konuda ayırmamız gerekiyor. İngiltere'de çocuklar ilkokuldan üniversiteye kadar bu konuda ciddi anlamda yetiştiriliyorlar. Mesela neler var? Debate kulüpleri var yani. Ne debate kulüpleri? Tartışma ve münazara kulüpleri. Bizim de böyle bir kulübümüz var retorik okulu olarak. Şimdilik dışarıya kapalı şekilde yapıyoruz. Ama bakalım ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dönemlerde debate kulübümüzü herkesin faydalanabileceği bir hale getirebiliriz. Bir kulüp şeklinde herkese duyurabiliriz. Bakalım yani. Retoriği çocukluktan itibaren öğrenen insanların şöyle bir avantajı da oluyor. Yaşadığı toplumlarda mesela konuşmak, düşüncelerini iyi ifade etmek, tartışma kültürü çok gelişmiş oluyor. Yani duygusunu, düşüncesini konuşarak ifade edebiliyor. Kavga etmeden tartışabiliyor. Kelimelerin gücüyle insanlar birbirleriyle iletişime geçiyorlar, münazaraya geçiyorlar, tartışabiliyorlar. Mesela meclislere de bakabilirsin. Bak orada çok net görürsün. İngiltere'deki Avam Kamarası'ndaki konuşmalara bir bak. Bir de bizim meclisteki bazı milletvekillerinin aralarındaki diyaloglara bak. Aradaki inanılmaz farkı, inanılmaz o yani seviye de demek istemiyorum ama o konuşma farkını, o mesajını karşı tarafa iletme farkını göreceksin. Bak hatta gel bakalım bizdeki bir konuşmaya, bir meclis görüntüsüne bakalım.
Risk e, altında olduğu e, bilgisiyle bize talebiyle gelmesi başka bir şeydir. Dolayısıyla bir dinleyin ama canım, ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim.
Sayın Yanık, Sayın Yanık siz devam edin lütfen.
Önce bir saygı duymayı bileceksiniz. Önce bir saygı duymayı bil.
Sayın Yanık, Sayın Yanık, Sayın Bakan, Sayın Kadıgil siz de müsaade edin lütfen.
Anlatıyoruz burada. Anlatıyoruz. Bir dur, bilmediğin şeyi konuşma. Hukukçusun güya.
Bakın Sayın Bakan'ın anlatmasına müsaade etmiyorsunuz.
Bilme, bilmediğin şeyi çarpıtma, anlatıyoruz.
Yapmayın bunu.
Davaya müdahil olmuşuz, takip ediyoruz.
Zaten süre çok kısıtlı lütfen. Buyurun.
Bu işin, bu işin bakın soruşturma evresi başka bir şeydir. E, kolluk, e, şu anda böyle konuşmak onlar için daha çok getirisi olan bir tutum. Bunu bir defa söyleyelim. İki, iki, dinle dinle, dinle öğren biraz, öğren biraz.
Sayın, Sayın Bakan, sataşmaya mahal vermeden lütfen.
İkincisi insani, insan, insani olduğu meselesi.
Durum pek iç açıcı görünmüyor. Bir de Avam Kamarası'nda yapılan küçük bir konuşma var elimizde. Bir de ona bakalım.
Evidence should precede decision, not decision precede evidence.
Listening uh, to this speech, any reasonable human being would assume that the gentleman is looking to divide the House for political advantage. What has happened to the, what has happened, what has happened to the national interest?
I have to say that intervention is not worthy of the honourable gentleman.
Bu aradaki fark tesadüfen olan bir şey değil. O yüzden bizim bu aradaki farkı kapatmamız için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Retorik mutlaka öğrenmemiz gereken, öğrendiğimizde hayatımızın her alanında gözle görülür değişiklikler sağlayacak, hayatımıza kalite katacak bir konu. Retoriği nasıl öğrenebilirim, neler yapmam gerekiyor diyorsan aramıza katılabilirsin. Retorik eğitimimize katılabilirsin. Ben aşağıya link bırakıyorum. O linkten retorik eğitimimizi de inceleyebilirsin. İster benim eğitimimle, ister kendi başına ama bir şekilde bu konuda gerçekten kendini yetiştirmen hem özel hayatında hem de iş hayatında sana ciddi anlamda katkı sağlayacaktır sevgili dostum. Aradaki açığı, o makası kapatmamız gerekiyor dedim. Yani avam kamerasındaki görüntü, bizdeki görüntü. E bunun halka yansıyan hali de oradakinden çok farklı olmuyor. Bu açığı kapatmak için gerçekten hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak bu konu başlığında ciddi anlamda kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Evet, bu videoda retoriğe bir bakış attık. Bir başka videoda bir başka konuyla yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgili dostum. Sevgiler, selamlar.